Şekersiz sakız çiğnemek orucu bozar mı? Oruçlunun sakız çiğnemesi. Sakız çiğnemek mutlaka mekruhsa da fukahadan bir kısmı yaz aylarında tarla ve bahçede veya ağır işlerde çalışan işçilerin iyice özü alınmış sakızı çiğnemelerinde kerahet olmadığını söylemiştir. Bunun dışında içindeki özü alınmadan çiğnenen sakız orucu bozar. Özü iyice alınmış olanı ise orucu bozmaz ama mekruhtur. Sakız çiğnemenin sadece mekruh olup orucu bozmaması için şu şartların bulunması gerekir. A. Ağız yaşlığıyla sakızdan mideye tatlılık vizesi gibi bir şeyin gitmemesi. B. Sakızın önceden çiğnenmiş beyaz sakız olması. C. Sakızın ağızda eriyip dağılır cinsten olmaması. Bu şartları taşımayan sakızlar orucu bozarlar. El-Muhit, Radıyüddin Serahsi, Fetavâ-yi Hindiyye, Celal Yıldırım, Kaynaklarıyla İslam Fıkhı, sayfa iki yüz on iki.